Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Ankara'nın muhtelif yerlerine prefabrik lokal bina mal alımı işi ihalesi 4734 sayılı kanunun 19. maddesine göre yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan 11 adet dosya indirilmiş olup komisyona 8 adet teklif zarfı sunulmuştur. Sunulan zarfların idari şartnamenin 22. maddesine göre uygun olduğu görülmüştür. Teklif zarflarının alınış sırasına göre SDF İnşaat Ticaret Limited Şirketi, Nespa İnşaat Limited Şirketi ve Gümüştepe Kurumsal Limited Şirketi İş Ortaklığı, Ata Grup Mühendislik Limited Şirketi, 2TK İnşaat Ticaret Limited Şirketi, ARV Yapı İnşaat Limited Şirketi, Mehmet Zeki Turhan Human Mühendislik ve Mimarlık, Azadem İnşaat Limited Şirketi, Arel Yatırım AŞ. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. 1.824.000 Türk Lirası. 1.824.000 Türk Lirası.
Teklifleri okuyorum. SDP İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. 1 milyon 640 bin. Nespa İnşaat Limited Şirketi, Gümüştepe Kurumsal Limited Şirketi'nin iş ortaklığının teklifini okuyorum. 1 milyon 683 bin. Ata Grup Mühendislik Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. 1 milyon 700 bin. 2 TK İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. 1 milyon 766 bin. ARV Yapı İnşaat Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. 2 milyon 458 bin 800. Mehmet Zeki Turhan, Human Mühendislik Mimarlığı'nın teklifini okuyorum. 1 milyon 344 bin. Azadem İnşaat Turizm Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini okuyorum. 1 milyon 680 bin. Son olarak Arel Yatırım İnşaat İmalat Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'nin teklifini okuyorum. 830 bin. Sonuçlar EKAP üzerinden firmalara bildirilecektir. Teşekkür ederim.